Lukiş, bugün verilen ipuçlarıyla hayvanları tahmin etmeye çalışıyoruz.
Pukiş o halde hemen başlayalım. Arkadaşlar hazır mısınız? Başlıyoruz.
Balonlar patladığında hayvan dostlarımız çıkacak, dikkatli olalım.
Bilin bakalım ben hangi hayvanım? İki renkliyim, çok sevimliyim.
Bence bu bir penguen.
Bence bu bir panda. İşte bu bir panda. <laughs> Çok sevimli.
Bilin bakalım ben hangi hayvanım? Buzullarda gezer, iki ayaklıyım.
Bence bu bir kutup ayısı.
Bence bu bir penguen. Bu bir penguen.
Bilin bakalım ben hangi hayvanım? Evcil olurum, kuyruk sallarım, miyav miyav miyav.
Bence bu bir kedi.
Bence de bu bir kedi. İşte bu bir kedi.
Bilin bakalım ben hangi hayvanım? Kanatlarım var, uçar giderim.
Bence bu bir kuş.
Evet, bence de bu bir kuş.
Bilin bakalım ben hangi hayvanım? Kırlarda koşar, sürekli havlarım, hav hav hav.
Bence bu sevimli bir köpek.
Lukiş, bence de bu bir köpek.
Bilin bakalım ben hangi hayvanım? Uzun yeleli, kocaman bir kedi, kükrerim kükrerim.
Lukiş, bence bu ormanlar kralı aslan.
Pukiş bence de bu bir aslan. Hem de ormanların kralı. Pukiş, baksana, bu bir aslanmış. Vay canına, ne kadar da büyük.
Bilin bakalım ben hangi hayvanım? Kuşların en büyüğü, koca ayaklıyım.
Pukiş, bence bu bir deve kuşu.
Lukiş, bence de bir deve kuşu. Lukiş, baksana ne kadar sevimli bir deve kuşu.
İş gerçekten de çok güzel. Vay canına.
Bilin bakalım ben hangi hayvanım? Kışın uyurum, yazın gezerim, balı çok severim.
Ayılar kış uykusuna yatar ve balı çok sever. Bence bu bir ayı Pukiş.
Lukiş, çok haklısın. Evet, ayılar kış uykusuna yatar. Balı da çok severler. Bu bir ayı olmalı.
Arkadaşlar, başka maceralarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.